Bildiğiniz üzere asgari ücret zammından sonra emekli maaşının zammı da son Aralık ayı enflasyonun gelmesiyle netleşmişti. Çok büyük sürpriz gelmişti. bir nokta altmış üç oranında beklenen enflasyon oranı bir nokta sıfır iki civarında gelmişti. E bu da as-, emekli maaşına gelecek zammın aslında yüzde on beş buçuk olarak ayarlanacağı yönünde bir durum oluşturdu. Yani hesaba kitaba baktığımızda tabii ki hepsi düşük kalacak. Asgari ücret de düşük kalacak. Ama şöyle baktığımızda bu insanların geçinebilmesi için bir refah payı verilmesi şart. Bu insanların geçinebilmesi için en düşük emekli maaşının asgari ücretteki gibi güzel bir orana çekilmesi şart. Şimdi bunun hakkında bazı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Özellikle hükümetin iki numarasından, Cumhurbaşkanı yardımcısından Sayın Cevdet Yılmaz'dan açıklamalar geliyor. Ve hatta asgari ücret kadar bir ayarlama yapılması durumunda en düşük emekli maaşına on beş bin T L gibi bir rakama ulaşması bekleniyor arkadaşlar. Bakın burası da ilginç. Bakın şurada iki bin yirmi beş yılı için asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L olarak belirlenmişti. Son yıllarda asgari ücrete göre belirlenen en düşük emekli maaşının Ocak ayı itibariyle on beş bin liraya yükseltilmesi bekleniyor diye bir haber çıktı ilk önce. Sonra Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz bir açıklama yaptı. Dedi ki tabii ki en düşük asgari olan ücretin yükseltilmesi için bir çalışma olacak. Bu da Ocak ayında olması, Ocak ayı içinde gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Olması muhtemeldir diyor. Nihai çalışma tamamladıktan sonra grubumuzla kanun çalışması gündeme taşıyacağız. Ocak ayı içinde bu gerçekleşecektir diye açıklama yapıyor Sayın Cevdet Yılmaz arkadaşlar. E tabii ki yani biz de diyoruz ya, ya bu insanlar geçinemiyor. Bir en düşük durum var emekli maaşında. Bir en düşük geçinemeyen kesim var. E bu insanların geçinmesi sağlanması lazım. Ekonomiye bir hareket gelmesi lazım. Kimse harcama yapmazsa esnaf nasıl ayakta kalacak? Kimse harcama yapmazsa bu insanların, hani haberlerde de çıkıyor işte asgari ücret, asgari işte milletin karnı aç. Kimsenin karnı aç denmiyor. Ama önemli olan sağlıklı geçinebilmek, sağlıklı besin alabilmek. E bu zamlarla da, bu maaşlarla da bu pek mümkün görünmüyor. E on beş bin T L en düşük emekli maaşı yeterli mi? O da yeterli değil. Ona da bir düzenleme lazım ama tabii ki muhalefet tarafındaki işte en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olsun açıklaması da pek yeterli olmuyor. Yani sadece açıklama yapmalarla gerçekleşmiyor ne yazık ki. Görüşürüz arkadaşlar.